Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'nde hafta sonu eğlence fırtınası esti. D J Kadir Çetin konser öncesi müzikseverleri coşturdu. Ardından Evdeki Saat sahne aldı. Festival kapsamında hayranlarıyla buluşan Burak Kut da sahne sonrası, geçmişin verdiği tecrübe sayesinde bambaşka bir kariyerim var. Gençken ölüm tehditleri bile alırdım. Öyle yerlere geliyorsunuz ki ülkenin idolü oluyorsunuz dedi. The Rock lakabıyla tanınan Dwayne Johnson'ı süper kahraman kıyafetleri içinde göreceğimiz Black Adam filminin vizyon tarihine sayılı günler kaldı. New York'ta filmin galası gerçekleştirildi. The Tonight Show'a katılan ve süper kahraman kostümlerinde kas yastıkları olduğunu söyleyen Johnson, kendisi yeterince kaslı olduğu için kıyafetlerindeki kas dolgularının çıkarıldığını itiraf etti. Dobralığı ve pozitif enerjisiyle herkesin sevdiği ünlü isimlerden biriydi Binnur Kalkavan. Yaklaşık altı aydır akciğer kanseri tedavisi görüyordu. Zorlu tedavi sürecinde bile sevenlerine her zaman umutlu olmalıyız mesajını veriyordu. Kalkavan'ın sevgilisi Buğra Bahadırlı tedavi sürecinde onu bir an olsun yalnız bırakmadı. Gazeteci Ertuğrul Özkök de Binnur Kalkavan'ı kaleme aldı. Özkök yazısında çoğumuz için bir magazin figürü. Anladık ki o kadar basit değil. Embeddet bir kişilik. Yakın tarihimizde birçok hatıraya iliştirilmiş bir şeyler var dedi ve okurları yazısıyla tarihte yolculuk yaptırdı. Sinema dünyasının son dönemdeki en gözde oyuncularından Mark Wahlberg'ün Kaliforniya rüyası sona erdi. Wahlberg, Hollywood'un parıltılı dünyasını geride bırakıp Nevada'ya taşındı ve Hollywood'da geçirdiğim zaman kaçırılmış bir fırsattı. Buradaki vergi indiriminden faydalanıp yeni bir iş kurmak için geldim dedi. İş insanı Mehmet Dinçerler'le beş aylık evliliği otuz Eylül'de sona eren ve bugüne kadar hakkında çıkan haberlere cevap vermeyen şarkıcı Hadise, sosyal medyada paylaşımıyla sessizliğini bozdu. Hakkındaki söylemler için iftira diyen, hatta yorumların hakaret boyutuna ulaştığını belirten Hadise açıklamalarda bulundu. Şarkıcı aileme, hatta boşandığım eşim ve ailesine dahi saygısızlık ihtiva eden, iftira ve hakaret boyutuna ulaşan söylemler için sessiz kalmayacağım. Asla kabul etmiyorum, etmeyeceğim dedi. Geçtiğimiz günlerde Behati Prinsloo'yu aldattığı haberleriyle gündeme gelen Maroon beş grubunun solisti Adam Levine'ın Manhattan'daki eski çatı katı evi altı nokta yirmi dokuz milyon dolara yeniden satışa çıktı. Evin satış fiyatına ek olarak yeni sahibinin bakım ücretlerini karşılamak için ayda bin dokuz yüz dolar ödemesi gerekecek. Kral Kaybederse adlı yeni dizide Kıvanç Tatlıtuğ'la Serenay Sarıkaya'nın başrolü paylaşacağı konuşuluyordu. Projeden çekilen Tatlıtuğ'un kadına şiddetin olduğu bir işte yer almak istemediği için bu kararı aldığı öne sürüldü. Ancak öğrenilene göre yakışıklı oyuncu dizide rol almak için bölüm başına tam bir buçuk milyon lira istemiş. Serenay Sarıkaya da bölüm başı bir milyon talep edince yapımcı bu isimlerden vazgeçip başka oyuncu aramaya başlamış.
İlaç devleri Moderna ve Merck hastalara göre uygulanan bir kanser aşısı geliştirerek satışa sunacaklarını açıkladı. Moderna'nın m R N A aşısının Merck tarafından geliştirilen Keytruda ile birlikte kullanımı iki fazlı bir çalışma kapsamında test edilerek cilt kanserlerinin en ölümcül formu olan yüksek riskli melanom hastalarının tedavi edilmesi amaçlanıyor. Son aşı denemesinden elde edilen veriler yıl sonundan önce paylaşılacak. Barış Manço'nun oğlu Doğukan Manço, Kurtalan Ekspres Barış Manço Saygı Gecesi programına sosyal medya üzerinden sert eleştiriler yaptı. Programda yer alan ünlü şarkıcı Haluk Levent ise Doğukan Manço'dan özür diledi.
Beko Android T V spor haberlerini sunar.
Oh, oh, Beko'yla.
Beşiktaş-Trabzonspor maçı bol gollü geçti ancak kazanan çıkmadı. Süper Lig'in onuncu haftasında zirve mücadelesinde Beşiktaş sahasında Trabzonspor'la iki iki berabere kaldı. Skorun ardından Beşiktaş on dokuz puana, Trabzonspor ise on sekiz puana ulaştı. Fenerbahçe'nin genç orta saha oyuncusu Arda Güler, eski takım arkadaşı Mesut Özil'in doğum gününü kutladı. Instagram hesabından paylaşımda bulunan Arda, Mesut Özil'le olan fotoğrafını paylaşarak iyi ki doğdun abim, ailene ve tüm sevdiklerine sağlıklı, huzurlu, mutlu yaşları ifadelerini kullandı. iki bin yirmi iki Dünya Kupası finali için Meksika'da bulunan olimpiyat şampiyonu milli okçu Mete Gazoz, iki bin yirmi bir yılının sporcusu seçildi. Milli Takımlar Teknik Direktörü Yusuf Göktuğ Ergin'e ve Mete Gazoz'a ödüllerini Dünya Okçuluk Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Uğur Erdener takdim etti.
Beko Android T V spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Beko'yla.